Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma ilk defa geliyorsanız ismim Ebru. Bu kanalda genelde kozmetik ve makyaj üzerine videolar paylaşıyorum. Bugün dışarı çıkacağım. Ee, önce oğlumu okuldan alacağım. Sonra da arkadaşlarla buluşacağız. Ee, böyle bir öğleden sonrası geçireceğiz. Cuma öğleden sonrası. Ben de giyindim. Ee, eşofman giydim. Alt üst takım. Ee, ve hızlıca bir makyaj yapıp evden çıkacağım. Makyajımı da sizinle böyle kısa kısa paylaşayım istedim. Makyajımı önce cildimi nemlendirdim bu arada. Makyajımı önce Frudia'nın bu güneş kremiyle başlıyorum. Bu elli S P F. Watsons'larda satılıyor bu. Bayağı güzel bir güneş kremi. Ben bayağı bol uyguluyorum aslına bakarsanız. Beyazlık bırakmayan bir güneş kremi bu arada. Ben oldukça memnunum. İndirimlerde, e, bayağı düşüyordu. Yani yüz liralara kadar düşüyordu ama şu an indirimlerde yüz elli T L civarında oluyor galiba. Ben böyle biraz kat kat uyguluyorum. Hani direkt iki parmak kuralını uygulayıp baştan tümünü cildime sürmektense böyle azar azar arttırarak gidiyorum, öyle söyleyeyim. Ama bayağı bol kullanıyorum. Bunu da atıp kaşlarımı bu Benefit'in kaş sabitleyicisiyle sabitleyeceğim. Makyajımda bu paletimden Far, e, Collex, Far, Pro, e, Pandos Eyeshadows projesinde çıkan şu farı kullanacağım. Bunu genelde katlanma bölgesine uygulayacağım. Şöyle Mix Up'ın fırçasıyla uyguluyorum. Böyle hafif bir turunculuk katıyor. Bu farın rengini bayağı beğendim. Yani çok güzel, uygulanması da kolay. Revolution'ın Friends koleksiyonundan far paletiydi. Ben bu koleksiyondan birkaç tane palet almıştım. Küçük paletlerinden de almıştım. İlk, e, Friends koleksiyonu Monica paletini almıştım. Onu çok beğenince diğerlerine de şans vermek istedim. Evet, bunu direkt göz kapağıma uyguladım. Sonrasında mavi, bu yine Project Pan'imde çıkan far, e, All Night Blue. Bununla biraz dış köşelere uygulayacağım. Bakalım bu iki renk bir araya gelince nasıl bir şey ortaya çıkacak. Bunu da Inglot'un şu on altı P P fırçasıyla uyguluyorum. Çok az alıyorum farımdan. Bu bayağı koyu bir renk. Ve şu köşelere çok hafif uyguluyorum.
Sonrasında dağıtacağız. Yine dağıtma fırçamla dağıtacağım. Bakın dağıtınca o keskinliği gitti. Evet. Bunu dağıttıktan sonra şimdi kaş altlarıma da bir far uygulayayım istiyorum. Yine bu Mixup'ın başka bir karıştırma fırçasıyla daha açık bir ton uygulayacağım. Ee, şunu uygulayabiliriz. Bunu da şu iç kısımlara biraz kaş altıma uygulayacağım. Ve göz içlerime bulabilirsem bir kalem çekmeyi planlıyorum. Bakalım. MAC'in bu Teddy kalemini göz içime uygulayacağım. Bu çok güzel bir kahve kalem. Hafif ışıltılı. Tamamen mat yapıda değil ama e, inanılmaz güzel bir rengi var. Benimki bu kadar kaldı ve kapağı şöyle kırıldı. Maskaramı süreceğim. Ve sonrasında ten makyajıma geçeceğim. Gözlerde bu kadar bir makyaj yeterli bugün için. Çünkü e, oldukça spor giyindim. Evet, maskaramı da sürdükten sonra ten makyajımda Charlotte Tilbury'nin bu Wonder Glow'unu kullanacağım öncelikle. Bunu şöyle alıyorum. Özellikle yanak bölgeme.
Bu böyle çok hafif alttan ciltte bir ışıltı veriyor. Çok güzel bir ürün bence. Ten makyajı olarak bugün bu Armani'nin fondötenini kullanacağım. Bendeki e, biraz koyu bir renk. Bunu şöyle çok az. Normalde bunu fırçayla uyguluyorum. Böyle cildime sürmüyorum ama şu an acelem olduğu için böyle yaptım. Bunu dağıtıp geliyorum. Clinique'in bu e, Chubby sticklerinden kontür rengiyle uygulayacağım. Bunu da şöyle fırçamın ucunu alarak uyguluyorum. Arkadan ses geliyorsa annemin sesi. Annem bende birkaç gündür. Daha doğrusu dün gece geldi. Birkaç gün bende kalacak hafta sonu. O yüzden televizyon sesi geliyor olabilir. Ben normalde çok fazla televizyon seyretmiyorum ama annem gelince televizyonu açıyorum. Evet. Biraz şuraya fazla girdik. Onu düzelteceğiz. Bu gerçekten çok güzel bir ürün. Ee, hemen bir dağıtıp geliyorum. Aydınlatıcı olarak bu Becca'nın likit aydınlatıcısı. Bendeki Moonstone rengi. Bu bayağı kullandım. Bitmek üzere hatta. Şöyle çok az şuraya, çok az da dudak üstüne sürüp yine aynı fırçayla dağıtıyorum. Bugün bu Benetint'i kullanacağım. Benefit'in Benetint ürünü. Bunu genelde elimle dağıtıyorum ben. Böyle çok doğal bir tonu var. Hatta birazcık daha kullanabilirim. Şöyle yerine de koyayım. Şimdi pudramı alıp geliyorum. Farklı bir kombin deneyeceğim bugün. Bakalım nasıl olacak. MAC'in bu Plum kalemini deneyeceğim önce. Hemen aynamı alayım. Dudak kalemi böyle. Hemen sonrasında yine bu Benetint'i uygulayacağım.
Böyle soğuk tonlarla kırmızıları ben çok iyi yakıştırıyorum. Yani çok seviyorum böyle kullanmayı. E, son olarak pudralamıştım zaten cildimi. Son olarak bir sprey sıkayım eğer buralardaysa. Bir saniye bulup geleyim. Son olarak minik halka küpeler taktım. Ve bugün parfüm olarak bu vücut spreyini kullanacağım. Victoria's Secret'ın bir spreyi. Böyle hafif kokusu var. Ve makyajım hazır, bu şekilde oldu. Hemen size makyajımı göstereyim. Böyle spor kıyafetle yapılabilecek doğal bir makyaj yaptım. Umarım severek izlediniz. Eğer videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.